Yeşilevler Mahalle Muhtarı Gökhan Köse. 20 yıllık mahallemizde kanalizasyon sorunu olan bir sokağımız vardı. Kurban Sokak, Nazar Sokak, Edalı Sokak dediğimiz sokaklarımız. Biz bunu gerekli birimlere bildirdik. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin olmak üzere Nizip Belediye Başkanı Mehmet Sarı sağ olsun. Mahallemiz için ne istedik şimdiye kadar bize yok demedi. Yeşilevler Mahalle Muhtarı olarak şöyle bir şey diyeyim ben. Görev sürecim 3 yıl oldu. Bu 3 yıl içerisinde mahallemizin parkı yenilendi. Mahallemizin genel bir kaldırım çalışması yapıldı sağ olsun. Kanalizasyon sorunumuz giderildi. Açılmayan yollarımız vardı sağ olsunlar. Onları tek tek bizim için açtılar, yaptılar. Çoluk çocuğun okula gittiği yollarımız vardı. Onlar için genel bir çalışma yapıldı ve toparlama yapıldı. Enkazlı, kötü durumda olan yerlerimiz, arsalarımız olsun, halkımızın oturabileceği şekilde temizlenip çöpü, pisliği mahallemizden arındırıldı. Daha önceden Kur'an kursuna verilmiş olan bir taziyemiz vardı. Şu an için mahallemizde onu bayanların hem Kur'an kursu hem taziye evine çevrildi. Allah gelenlerden razı olsun. Mahallemizde ağaç ekimi yapıldı. Sağ olsunlar. Mahallemiz için ne istedik şimdiye kadar bize yok demedi. Hizmetlerimiz devam ediyor. Allah gelenlerden razı olsun. Şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ederim.